Merhaba arkadaşlar. Köprü yapımımızda 3. bölümümüze geçtik. Evet, köprü yapımımıza geçtik. Ben tekrardan şey yapayım diyeceğim ama çünkü gece olması daha iyi. Şeyleri dizeceğim. Ondan rahat olur. Evet, şöyle yapalım. Mesela deneyelim onu şurada. Bak, güzel oluyor, güzel güzel. Şöyle. Yani ben beğendim yani. Böyle yapabilirsiniz. Türlü türlü. Ama ben ışık görünce hemen aklıma köy geliyor. Lağlık olabiliyor. Hiç heyecanlanmaya gerek yok. Evet. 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 Oradan giren olmaz da şu giriş kapıdan giren olur. Şöyle planlayayım hemen. Bakın böyle karanlık düşmeye başlamış köşelere. Ama oraya koymadım zaten. Ne karanlığı. Biraz uzakta kalmış gibi gözüküyor bazıları. Uzun olmuş biraz da. Ama yine iyi ışık yayıyor yani, gözüküyor. Çok karanlık olmuyor araları. Bazen aralık oluyor öyle. Ya da bazıları böyle sıradan kafasına göre diziyor. O da güzel olmuyor açıkçası. Evet. 1 2. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Köprülere girmişler. Biri bir şey çatır çatır yiyor ama. 1, 2, 3, 4. Şu büyük olmuş. Keselim onu hemen. Keselim başını. Biraz daha kısa böyle olsun. Daha güzel gözüksün. Oyun niye kasıyor ya? Burada şey var. Yeni internet bağlatmamıza rağmen kasması kötü oluyor. Yani açıkçası suç internette değil, bizde. TNT niye bağlatıyorsun kardeş? Kardeş. Ya şimdi ben bunları hepsini öldürürüm ya. Çıldırtmayın beni. Ama şurası biraz siyahlık düşmüş ama yine dibinde olmasına rağmen. Şöyle uzunluk. 3, 4, 5. Dördüncü bölümde de kalabilir ha, haberiniz olsun. 4, 5, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 5, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Dur biraz bunu uzun yapayım. Tamam. Evet, şöyle, böyle, böyle, böyle. Resmen köprü bitiyor. Komik oldu. Yani şu an sesim çok komik çıkabilir. Benimle dalga bile geçilebilir. Olabilir yani. Hoparlör benden şu an uzak. Evet. Güzel oldu ha. O değil de güzel oldu yani. Yok, demir blok koyayım en iyisi. Oo, güzel oldu bak. Hakikaten güzel oldu ama. Kimler bizim güzel oluyor. Ya oğlum şimdi böyle şimdi çakacağım ağzına, göreceğim böyle. Adamına. Şimdi içinde doldurmaya çalıştı. Abo öyle şey mi? Oha lan. Uzunmuş. Aslında oha diyen bir insan değilimdir. Şuradan böleyim gitsin. Evet, şuradan biraz. Of, iyi, iyi kasıyor o değil de. Helal olsun TTNet'e. Hadi lan git. Kamil.
Arkamda arka sokaklar var şu an. Şu an arka sokakları arkamda çalışıyorlar. Bilmiyorum, bir şeyler bulayım ki canınız sıkılmasın gülmeniz için yani. Yoksa yani çok şöyle yapmam ya. Yok kardeşim, senin burada ne işin var? Git git git. Bu yarış bak, üçüncü yarışında gittin işte. Ne oluyor oğlum ya? Ha, bizim süt çıkartıyor. Sonra kanser olacak. Yapacağım bunu. Vay anasını, güzel oldu. Güzel güzel. Good good ki ya yes. Bir şöyle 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 böyle şöyle böyle sen git. İçi de soruldu. Doğan ölür zaten işte. Zaten senin kuvvetin var orada. Şuradan bir böleyim, şuradan da bir iki tane yapayım. O değil de çok uzun var lan. Ay oyun iyi kasıyor ha. Vallahi iyi kasıyor. Zaten iki tane video yükleniyor üstünde Minecraft oynayınca. Yani hak veriyorum, hak vermedim değil. Normalde TNT az bir internetini hızlandırdı bizim için. Evet şöyle. Şöyle. Ay anam babam. Hı. Sabah oluyor. Televizyonda izleyeceğiz. Hele şükür sabah oluyor. Oldu mu burası? Oldu. Şuradan yapayım ya. Kısa sürsün ya. Uğraşamam şimdi zaten. 3, 4. Ya.
Ya yine hata ya, hata üstüne hata ya. Yani fiyasko olacak ha şimdi, o değil de fiyaskonun babası oldu. Evet. Nerede lan köprü? Bacakları. Normal hayat nasıl yapıyorlar merak ediyorum. Videosunu paylaşacağım araştırıp. Saat 10'a kadar başlıyor. Akıyoruz pampa. 3, 4, 6, 8, 10, 12, 26, 48, 68. Ya of ya of ya. Havaya fişek atıyorlar şu an. Bismillah. Sağda Cumhuriyet. O değil de diğer videolarımı biraz sesli yapmayı düşünüyorum. Evet, sesli yapacağım. <laughs> Bir tane arsız bela paylaşacağım, millet videoyu yani şu an böyle böyle küfürlü müfürlü şeylere ya da benim böyle çok şey çok sıkıcı şeylere ya da iyice konuşunca baktım ve işte yaptığım böyle bazılarını yapıyorlar ya video aslında arsız bela koyacağım, millet kaçar gider yani. O değil de kolonlar çok uğraştırıyor kanka ya. Kolon, kolon 1, kolon 2, kolon 3. Normalde 2 kolon bütün yani İstanbul Boğazı'nı tutuyor. Şöyle şuraya patlasan çok harika bir şey olurdu ama çok uğraşıyordum. Benim şurada bir tane ayak şuraya yapacağım. Öf ya, öf pöf. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Oha! Yerine al, en dibine iniyor. 2, 3. Ay mis. Az önce çok güzel kastı oyun yine. Tebrik ediyorum oyunu. TTNT ise hep TNT diyesim geliyor ha. Abi şunu yani multi oynasaydık şu an belki oyun bitmiş gidiyordu ama şu an ben videoya bakmadım. Video saniyesine bakmadım lan. <laughs> Şimdi 20 dakika olduysa ya tamam. Hadi lan 15 dakika. 10 dakika.
Of be, son anda yetişmişiz ha. Yoksa çok kötü olurdu arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Sesi görüyorsunuz. Bu ses kapasitesi. Bu da çekim şeyi. İngilizce oldum. Biraz zor anlıyorum. Evet, videoyu bitiriyorum. 3. bölümde, 4. bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.